Selamlar, sevgiler diliyorum herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Görüşmeyeli. Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız yerindedir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Her zamanki gibi yoğun koşuşturmacalarla devam ediyoruz. Evet, bugünkü açılımımızın konusu şöyle, kaç gündür çekemedik. Şöyle bir güncel enerjiye bir bakalım. Niyet ettiğiniz, düşündüğünüz kişi, aklınızdaki, kalbinizdeki insan. Bakalım sizinle ilgili güncel olarak ne duygularda, ne düşüncelerde size dair en güncel, en doğru enerjilerle bakalım bir öğrenelim. Evet, her zaman olduğu gibi kolektif için niyetimi alıyorum. Sizler de dinlemek istediğiniz kişi için niyetinizi alabilirsiniz. Hadi bakalım, bütününün en yüksek hayrına olmasını diliyorum. En doğru, en gerçek bilgilerin, duymanız gereken, görmeniz gereken ne varsa doğru kanallar aracılığıyla almayı seçiyorum. Haydi bakalım. Evet, niyet ediyorum. Benimle niyetlenen, benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın düşündüğü, niyet ettiği kişi. Bakalım size dair ne duygularda, ne düşüncelerde, yani güncel olarak sizinle ilgili ne varsa şu an aranızda olan durumlarla ilgili kartlarda çok fazla böyle bir heyecan var. Hadi bakalım, hayırlısı diyelim. Bakalım sizinle ilgili duyguları, düşünceleri nedir? Yani aklında, kalbinde size dair ne varsa bir dökülsün bakalım. Evet, diğer destelerimden de bir destek alalım. Şöyle yapacağım. Düz kart.
Bir de şöyle aranızdaki durum, yani hani böyle genel olarak ilişkide e, işte yaşadığınız sorunlar veya varsa engel nedir? Yani onun aklında aslında bilinçaltında sizinle ilgili sorun yaptığı, problem olarak gördüğü şey nedir? Bilinçaltı olarak bakalım, yani sorun nedir? Peki bu attı alalım. Haydi bakalım başlayalım. Kupa dörtlüsü, kupa yedilisi. Hmm. Evet. Yine sizinki girmiş melankoli duygulara. Yani kurban psikolojisine. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Şimdi enerji, buradaki kolektif enerji olarak şunu hissettim burada e, açıkçası. Sanki e, böyle aşırı derecede kendinle kompleksi olan e, bir insan. Kompleksleri çok fazla. O yüzden sizinle ilgili dengeyi e, kuramıyor. Sürekli bir şey var. Hmm. Evet, evet, evet. Değişik, değişik bir enerji geldi. Şimdi arkadaşlar yani çok aç, e, aç, aşırı <laughs> iç açıcı değil yani, öyle söyleyeyim. Şimdi geçmişle ilgili bazı şeyler var burada. Kişinin e, ya şunu söyleyeyim aslında hani e, kindar olması onu kötü bir insan yapmıyor ama kindarlık duygusu, kin duygusu çok fazla. Mesela söylediğiniz bir şey, davranışınız, yani geçmişte olsa bile onu kolay kolay unutup hazmedemiyor. Onun üstüne de böyle eksiler eklenince ciddi sıkıntı oluyor. Şimdi burada sizi bir şeylerle suçluyor. Aslında masum olduğunuzu bildiği halde onun açıkçası gururuna dokunan bir durum olmuş. Yani bir gurur meselesi yapmış. Anlatabiliyor muyum? Yani onun zaten bakın şöyle söyleyeyim, genel enerjisi çok sıkıntılı. Yani kartları açarken de o enerjiyi aldım. Kişinin ciddi anlamda geçmişle ilgili aşırı özgüvensizlik gibi problemleri var. Kendine güven duygusu yok. İşte ama güven, hani çok aşırı güveniyormuş gibi davranıyor. Ee, görünür olma ihtiyacı hisseden bir insan, ego çok fazla. Çünkü gerçekten kendini inanılmaz yetersiz görüyor. Eksiklerinin var olduğunun farkında ama bunu bir türlü kabullenemiyor. Ve bazı yükleri, sorumlulukları sizin üstünüze atmaya çalışıyor. Mesela sizinle inanılmaz pazarlık yapan bir insan.
Yani şöyle şartlar koymaya, sınırlar koymaya çalışıyor. Oysa ki mesela burada diyorum ya size kırılmış bir şey yüzünden bir kırgınlık var. Aslında burada sizin hani kendinin de suçu var. Sizin tamamen suç sizde değil. Bunun da farkında. Bakar mısınız? Yani diyor ki benim kafam çok karışık. Evet seni düşünüyorum, hayalimde sen varsın, hayal de ediyorum. Ama ne yapmam gerektiği konusunda diyor bir seçim yapmam lazım. Kafam çok karışık. Tüm masumiyetimle kendimi şu an korunmasız hissediyorum. Yaşananlar beni ürküttü. Çünkü kişinin bağımlılıkları var. Bağımlılıkları o kadar fazla ki bağımlı olduğu şeyler daha çok kurban psikolojisinde olmak. Yani hani böyle ego yaparken aslında gerçekten kendini yetersiz gördüğü için de size karşı sürekli bir güç savaşı içerisine girmiş. Sizi bir şekilde ezmeye çalıştığı durum var bunun, bu insanın enerjisinde. Bak diyor ki konuşulanları gururuma konduramıyorum. Aşkından ölsem de görme bilme istiyorum diyor. İşte niye? Burada şöyle bir zihniyet var onda. Ee, ben sana diyor sevgimi gösterdikçe, duygularımı gösterdikçe, bunu hissettirdikçe diyor sen diyor bambaşka bir insana dönüşüyorsun ve sen beni ezmeye çalışıyorsun. Bakın şimdi kolektif binlerce insan var. Herkesin hikayesi aynı olmaz. Ama birçoğunuzda davranışlarınız, konuşmalarınız, kendinize aşırı özgüveniniz onda böyle bir şey yansıtmış olabilir. Yani hani sizin kendinize özgü bir tarzınız, duruşunuz vardır, konuşmanız vardır, hareketleriniz misal böyledir. Ama o, o kendini yetersiz hissediyor ya, siz öyle yaptığınız zaman zannediyor ki sen beni eziyorsun ve sen hani ben sana o yüzden ipleri vermek istemiyorum. Çünkü bunu koz olarak kullanıyorsun. Ben sana karşı kendimi gerçekten yetersiz, eksik hissediyorum. Sürekli zaten bakın hep bir maskeyle geziyor. Maske takınmaya çalışıyor. Çünkü burada beklentilerinizi karşılayamayacağını çok iyi biliyor. Şu anda özellikle bu durum yüzünden biraz aranıza soğukluk girmiş. Bir tarafta sizi çok merak ediyor. Bir taraftan e, beklentileri yerine getirip getiremeyeceği konusunda e, bir şey var, tutarsızlık var. Yani bu insanın sizinle ilgili duyguları da aklı da çok karışmış arkadaşlar. Hani ne istediğinden emin değil diyemeyeceğim. Ne istediğini çok iyi biliyor ama kendine bunu itiraf edemiyor. İstediği kişi sizsiniz ama aranızdaki çatışmalar, anlaşmazlıklar onun size karşı aslında biraz daha böyle soğuk bir enerji içerisinde olmasını da sağlamış. Yani burada aslında sizinle ilgili size dair merak ettiği çok şey var. Ee, burada diyor ki bak adaletin sonunda yerini bulacağını biliyorum. Yani e, burada bir, bir şekilde dengede kalmaya çalıştığını, aslında size haksızlık yapmak istemese de e, kendini kontrol edemiyor. Yani mesela e, kendi kendine düşünüyor. Ya evet ben ona şöyle söyledim ya da işte ben de ona öyle davrandım. E, kırdım onu, üzdüm. E, bir suçluluk duygusuna giriyor ama Bir tekrar konuştuğunuzda ya da görüştüğünüzde yine aynı şeyi yapıyor. Çünkü burada gerçekten duygu ve denge, düşüncelerini dengeleyemediği gibi bir sorun var. Şimdi şu an dediğim gibi arkadaşlar aranıza giren bir soğukluk var. Yani ondan yana ya da sizden yana da olabilir. Bir uzaklık durumu var. Tabii ki birçoğunuz için e, yol, mesafe e, durumu da var. Yani ayrı ülkelerde ya da biriniz bir ülkede, diğeriniz Türkiye'de olabilir. Ama aranızda gerçekten uzun bir mesafe var. Bunun da tabii ki ilişkinizde olumsuz etkisi görünüyor. Ve diyor ki ben aslında seninle bir anlaşma yapmak istiyorum. Aslında sana da güvenmek istiyorum. Senin de bana güvenmeni istiyorum. Sana sığınmak, e, çünkü hani sendeki o güven, yani şöyle söyleyeyim. Şimdi bazı konularda insan e, birine güvenirken hani ben ona şu konuda çok net güvenirim dersiniz ama şu konuda güvenmem dersiniz. Güvenin de yani bir bölüm bölüm durumu var gibi. Tam anlamıyla güven yok çünkü. Ee, hani sana güvenmek, sana sığınmak istiyorum. Ee, seninle ilgili gerçekten bazı şeyleri netliğe kavuşturmak, ortak kararda buluşmak istiyorum. Ama aramıza giren bu soğukluk beni e, hem de yaşanılanlar gerçekten sana karşı tutarsız davranmama neden oldu diyor. Yani burada mesela bir hareketlilik, harekete geçmek, e, bazı şeyleri gerçekten değiştirmek istiyor. Mesela başarmak istiyor. Belki kendini de kanıtlama ihtiyacı hissettiği bir durum var. Sana hayranım, ışığın beni büyülüyor. Evet, size gerçekten hayranlığı var. Ama söz konusu böyle bunları dile getirme konusunda gerçekten pasif kalmayı seçiyor. Çünkü bazı gerçekleri görmezden geliyor. Yani diyor ki ben sana yansıttığım gibi değil. Sana karşı böyle aşırı hani bencil, seni aşırı rencide eden, aşağı çeken ya da umursamayan biri gibi görürsen de aslında hakikat o değil. Yansıttıklarım o değil. Niye burada maske takıyor zaten? Şimdi ne diyor? Sana karşı duygularımda azalmalar mevcut. Eskisi gibi değilim. Evet, biraz duyguları azalmış. Yani niye azalmış? Soğukluk girdiği için. Yaşanılanlar, konuşulanlar, olan ne varsa, hatta araya giren mesafe bile arkadaşlar aranızda gerçekten bir soğukluk oluşturmuş. Yani bu insanda da böyle. Hatta şunu çok net konuşabilirim. Kolektif olarak buradaki enerji için söylüyorum. Bu insan telefonda, misal telefonda konuşuyorsunuz veya mesajlaşıyorsunuz. Çok farklı ama yüz yüzeyken daha farklı. Yüz yüzeyken bu kişinin size deli gibi aşık olduğunu düşünürsünüz. Hani öyle bir bakışı vardır, öyle davranır, öyle hareketler yapar ki ya gerçekten işte bu adam, bu kadın beni çok seviyor. Ama işte arada yani o görüşmediğiniz zaman uzaklık girdiğinde bambaşka bir insana dönüşüyor. Niye? Tutarsız, dengesizlik var. Bu yüzden yani şu anda da böyle bir araya uzaklık girmesi, soğukluğun girmesi onu tamamen dengeyi kuramamasına neden olmuş.
Şimdi aniden bakın bir şey var burada, hareketlilik var. Yani bir şey yapmak istiyor sizinle ilgili ama biraz daha böyle nasıl diyeyim, hani hızlı hareket etme isteği içerisinde de yalnız şey çok tutarlı değil. Böyle hani biraz yine tutarsız davranışlar. Çünkü diyor ki ben varmak istediğim yolda, ulaşmak istediğim yer senin yanın. Ve bana eski zamanlardan beri rehber oluyorsun. Aslında ben seni istiyorum diyor. Ama işte bazı gerçeklerle yüzleşmekten kaçındığım için, cesaretim olmadığı için de e, bunu tam olarak <clears throat> sağlayamıyorum diyor. Yani ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Aklım esiyor. Bir anda seninle böyle açıkça konuşayım, yanına geleyim. Bir yüzleşelim, konuşalım istiyorum. Ama bir anda da bir durağanlık durum içerisine giriyorum. Aslında sana karşı saf bir sevgim var ama onu işte dengelemekte zorlanıyorum. Hani böyle biraz duygularım azaldı falan diyor ya. E, bunu biraz bilerek de yapıyor. Çünkü gerçekten bakın kendini çok eksik gören bir insan. Yani size yansıttığı değil, bilinçaltı o yönde. Kendi kişiliğinde bu enerji var. Ee, size karşı kalben sadakatini bir şekilde korumaya çalıştığını, size olan bağlılığını, aslında sevgiyi yoğun bir şekilde hissettiğini ama nedense bir soğukluk enerjisi içerisine girmeye çalışıyor. Duygu ve düşüncelerimi dengelemeye çalışıyorum. Çünkü duygularım tavan yaptığında dengem bozuluyor. Düşüncelerim yükseldiğinde, yoğunlaştığım zaman yine dengem bozuluyor. Ben bunu dengelemeye çalışıyorum. Şöyle bir kendine baktığı zaman evet, e, saf bir sevgi var. Çocuksu, masum bir sevgi var. Hani size ihanet etmek, canınızı yakmak, e, bunu da istemiyor. Ama davranış olarak yani ne diyeyim, kişilik bozukluğu diyeceğim de biraz ağır olacak. Ama e, gerçekten çok travması var. Yani aşırı travması var. E, ve bu travma onda hani her anlamda güven, sevgisizlik, yalan dolan onu bambaşka bir kalıba sokmuş. Yani burada e, sizinle ilgili de tutarsızlığını bu yüzden sağlıyor. Hani uzaktayken çok özlüyor. E, yakınlaşınca ya da işte biraz samimiyet kurduğunuz zaman iki gün iyi olduğunuz an üçüncü gün yok. Yani yine aynı şeyler içerisine giriyor. Şimdi neyi düşünüyor? Bakın kılıç ikilisi burada ikilem ve kararsızlık. Bir karar vermesi gerekiyor ama görmezden geliyor. Vereceği kararları bile, yani olumlu olumsuz olsun, görmezden geliyor. Çünkü bu insan sizden uzaklaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama uzaklaşmaya çalışırken bir taraftan da size geliyor yine. Yani bir şekilde ne olursa olsun yine kendini sizde buluyor. Ve ne diyor? Bakın senin de dahil olduğun büyük hayallerim var. Seninle mutlu olmayı istiyorum. Seninle bir aile kurmak, bir düzen kurmak, yuva kurmak istiyorum. Aslında kalbimde, düşüncelerimde bu var. Ee, ama biraz şey de olabilir bazılarınız için.
E, onun ailevi sorunları ya da aileyle ilgili yükleri olabilir. Bu da tabii ki onda bir ikilem durumu oluşturabilir. Ama şöyle bir şey var ki kişi gerçekten sizinle aslında mutlu olmayı, mutluluğu yaşamayı istediği bir enerjide. Hani ne olursa olsun seninle mutlu olmak, ilişkimi daha ciddi bir noktaya götürmek, o sevinci, huzuru, sonsuz mutluluğu seninle yaşamak istiyorum. Seninle ilgili hayallerim var benim diyor. Zaten burada da diyor hani hayallerimde varsın, hayalini kuruyorum ama ne diyor? Kalbimde seninle eskisi gibi iyi anlaşamayacağımız korkusu hakim. Olumlu bir adım da atsam, ay <laughs> nefesim şey oldu. Aynı tartışmalarının yaşanacağını düşünüyorum diyor. Yani diyor ki ben sana diyor, mesela benim hayallerimde sen varsın. Hani hayallerimde varsın ve seninle mutlu olmayı istiyorum. Hatta kimler için belki gerçekten yuva kurmak, evliliğe dair ilerlemek, ilişkinizi duyurmak, ciddi kararlar almak. Ee, ama ne diyor? Kalbimde bir taraftan da şu korkuyu yaşıyorum. Hani ben sana şu an güzel bir adım da atsam, teklifle de gelsem, hadi bir şeyleri düzeltmek için mücadele de etsem, eskisi gibi yani hani bir şeylere anlaşamayacağız. Yani bir şeyler böyle daha kötüye gidecek korkusu yaşıyorum. O yüzden zaten böyle biraz daha uzak bir e, mesafe koymaya çalışıyor. Yani aynı tartışmalar, aynı sorunlar, bunları yaşayacağız diye korkuyorum. E, bu da benim sana zaten hani e, bir adım atmama ya da ilişkideki belirsizlikleri netliğe kavuşturmama engel oluyor. Ben de ne yapıyorum? Kaçıyorum. Yani sürekli, görüyor musunuz? Bak bu kartı görmemiştim. Kurban olmuş hissediyorum. Şu an kendimi kurban olmuş hissediyorum. Elim kolum bağlı diyor. Yine kurban psikolojisi. Nasıl bir kurban psikolojisi? Yani benim istediğim diyor e, sıradan bir hayat. Sıradan, sakin, dingin, huzurlu bir hayat. Çok böyle beklentim yok. Ama senin benden beklentilerin beni de korkutuyor. Gelecekle ilgili kaygı duyuyorum. Sana yetememe korkum var. Bir şeyleri getirememe korkusu da yaşıyorum. O yüzden bu yola girdiğimde bir gün bir yerde gerçekten daha kötüyü yaşamaktan korkuyorum. Onun için benim benim açımdan şu anda en doğru şey kaçmak diyor. Ama nasıl kaçıyor? Maskeler takınarak, yalan söyleyerek, bir şeylerin arkasına sığınarak bunu yapıyor. Çünkü en kolay yolu bu. Niye? Ben kendimi öyle bir kurban olmuş hissediyorum ki elim kolum bağlı ve ne yapmam gerektiği konusunda da hiçbir şey bulamıyorum diyor. Hmm. Yani sonuç olarak <laughs> ne diyorsun peki? Diyelim bakalım. Şuradan bir alalım. Hatta bir dakika diğer kartlardan alalım. Bunları bir kaldırayım. Yani ne olacakmış? Ben sonuç alamadım yani. Böyle eveliyor geveliyor da e, sizden vazgeçmek de istemiyor. Bir kenarda diyor dursun.
Yani bu lafı kullanmayı cidden sevmiyorum ama şimdi bencil insanlarda bu vardır. Hem karnım doysun hem pastam dursun. Öyle bir şey. Yani korku korku korku. Arkadaşlar şunu şöyle bir nacizane bir öneride bulunacağım. İlişkilerde cesur olmayan kişilerle gerçekten o ilişkiyi yaşamayın. Çünkü cesaret edemediği şeyler zaman içerisinde sevgisini de yok eder. Yani mesela bir insan sizi çok seviyor. O kadar çok seviyor ki. Ama cesur değilse, cesareti yoksa, kendine bu konuda güvenemiyorsa ne kadar severse sevsin o sevgiye yazık olur zaman içerisinde. Hani illa cesur olmak, illa gözünün kararması, ne bileyim risk üstüne riske girmesi değil. Ama sevgide cesaret vardır. Yani o cesareti gösteremezse büyük sıkıntı getirir. O yüzden gerçekten böyle bir durum yaşadığınızda bu konu üzerinde çok fazla düşünmeniz gerekiyor diyebilirim. Yani o insanla bu yolda ilerlerken buradaki kişi cesaretsiz, açık konuşum. Yani kolektif enerjideki niyet ettiğiniz insan cesaretsiz bir insan. Fazla şey yani e, bahanelerin arkasına sığınıyor ve zora gelmekten korkuyor. Zorluk, hani her şey kolayca olsun istiyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu, burada enerji olarak yani onun alanında okuduğumu söylüyorum. Mesela onun onda şey var böyle, nasıl diyeyim? Hani istiyor ki sürekli anlayış gösterin. Hiç problem çıkarmayın. Yapamayacağı şeyleri istemeyin. Ya siz iyiyseniz bu insan da iyi. Anlatabiliyor muyum? Eğer onun sınırlarını aşıyorsanız o zaman bütün suç size kalıyor. Yani bu da tabii ki bencillik var. Hani yine söylüyorum, kötü anlamda değil, yani kötü olduğu için değil de işte bazı şeyleri gerçekten değiştirmesi gerekiyor. Çünkü sıkıntılı, problemli bir insan. Çünkü geçmişle ilgili problemleri, travmaları, sorunları çok ve bunlardan bir türlü arınamamış, temizlenememiş. Bu da sizin aranızda e, onun mesela yaptığınız bir hareket, bir söz bile onun geçmişte misal ailesinde gördüğü bir olayı hatırlatıyor. E, bu da ne oluyor? Size sıçrıyor. Onun için değişmesi gerekiyor. Peki ne yapmayı düşünüyor? Bakalım yani buradaki enerji üzerine ama şöyle ama böyle dedi. Aklınızdaki insan peki ne yapacak sizinle ilgili, ne yap- yapmayı düşünüyor? Evet, yönünü bulmaya çalışıyor. Doğru kararlar verme enerjisi içerisine girmiş arkadaşlar. Oo, geliyor. Bakın geliyor. <laughs> Evet, sevdiceğiniz geliyor. Uzak mesafede olan başka şehir ya da yurt dışında ayrı işte ülkeler, ayrı şehirlerde iseniz bu insanda bir geliş var. Hani orada bir kılıç şövalyesi Aniden bir harekete geçme, geliş durumu vardı ama biraz bakın tartışmalı bir durum olabilir. Gerçekten doğru çıktı Kılıç Şövalyesi'nde de, çünkü hani böyle bir tutarsız, fevri, aniden vereceği bir kararla. Şimdi bu insan size gelecek arkadaşlar. Özellikle şu an adım atmasını ya da hani bu o konu üzerinden bakmıyoruz da enerji alanındaki düşünceyi olarak söylüyorum. Şu an işte görüşmeyi bekleyen ya da ondan ilişkiyle ilgili haber bekleyen kişiler için bir eylem var, hareketlilik var, haberleşme var. Ama bu haberleşmede biraz birbirinize ağır sözler söyleyebilirsiniz. Bir gerginlik yaşanabilir. Çünkü sizi aşırı manipüle etmeye çalışacak. Böyle bir durum var. Aranızda aslında yeniden bir şans durumu olacak. Yani o belki etrafında seçenekleri çok, sizin de seçenekleriniz çok. Ama bir şekilde doğru olanı, yani doğru neyse bunu yapacaksınız. Hani burada bir birbirinize yol göstereceksiniz. Mesela bir, bir konu var. Hani aranızda mektup da geldi, çok iyi. Bir konu yüzünden hani şu duruma gelmişsiniz ya. Bu konuyla ilgili aslında herkes eteğindeki taşları dökecek. Bağırışacaksınız, belki kavga edeceksiniz ya da normal iki medeni insan gibi konuşacaksınız. Ama biraz böyle gergin bir konuşma yaşanacak gibi. İletişim, haberleşme, konuşulacak çok şey var. Yüzleşilecek çok şey var. Bunları yaşayacaksınız. Bazı hakikatler, ay ne kadar doğru geldi tarotla bakın. Orada da mesela hakikatler demiştik ya, yüzleşmek. Bazı hakikatler gizli kalan, e, bilmediğiniz iyi ya da kötü ne varsa bunlar da ortaya çıkacak. Yani bu yüzleşme sizin aranızda ya tamam ya devam diyeceğiniz bir durum olacak arkadaşlar. Aslında burada mesela e, yeniden bakın bir kutlama olayı, evet. Sonuç kartı da son kartlar gayet güzel geldi. Aslında kötü bir enerji yok. Hani ayrılık ya da kopma gibi demeyeyim ama istisnalar var tabii ki. Hani yaş, yani bu yüzleşmede, bu konuşacağınız şeylerde ne varsa ilişkiye dair, yani illa bunun için ayrı olmanız ya da uzak olmanıza gerek yok. Devam eden ilişkinizde de yaşadığınız belirsizliklerle ilgili hani burada gerçekten bir konuşma yaşanılacak. Ve bu konuşma bazı gerçekler ve hakikatler iki taraftan da ortaya çıktığında yeniden bakın barış var ve üzerinizdeki kara bulutlar gidiyor arkadaşlar. Yani bu insanla gerçekten e, yeniden bir e, nasıl diyeyim, arayı düzeltme, ilişkinizle ilgili pozitif kararlar alma. Çünkü zaten bakın rahatsızlık veren şey ne biliyor musunuz? Ee, onun açısından da şey durumu. Hani bazı şeyleri açık konuşamamak. Hani kendi içinde savaştığı şeyler var ya, bunları açık konuşamadığı için. Yani bu insan, bakın şurada şunu bir göstereceğim, ışığı yakacağım.
Burada bu kişinin, görüyor musunuz? Size yani bir haber getiriyor. Hani tabii ki bu kötü bir haber değil ama yani biraz böyle konuşmanın seyrine göre de bu durum değişebilir açıkçası. Yani hani böyle bir gerginlik, tartışma durumuna da dönüşebilir veya e, şey olarak da hani normal, tamam her şeyi konuştuk, çözdük. Artık e, daha ılımlı, daha pozitif düşüncelerle de e, bazı şeyleri hani devam ettirme kararı alınacak gibi de görünüyor. Yani burada bu insanın sizinle ilgili e, konuşma, harekete geçme düşüncesi çok yoğun ve bu gerçekleşecek olarak görünüyor arkadaşlar. Yani hareketlilik var. Hatta aniden vereceği bir karar. Ani böyle kararla harekete geçecek. Bir anda bir bakmışsınız yanınızda, e, dibinizde <laughs> bitebilir. Ki iletişim de var. Yani konuşma burada daha çok onun sizinle ilgili işte yüzleşmek istediği, konuşmak istediği ne varsa konuşulması gereken. Çünkü burada şey var, yani sanki ilişkide böyle bir şeyin üstü kapatılmış, e, işte yüzleşme olmamış, konuşulmamış. Artık bundan sonraki süreçte işte nasıl bir yol izlenecek, bunlarla ilgili de net kararlar verilecek gibi görünüyor. Peki haydi bakalım, güzel, gayet güzel geldi enerjiler. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu insanla konuştuğunuzda gerçekten gerçek düşüncenizi, beklentinizi ona açıkça söyleyin. Yani en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir biliyorsunuz. Hani ya var ya yoktur. Bu olması gerekiyor. Peki bakalım melek kartlarımızın size bu konuyla ilgili mesajı ne olacak? Beni dinleyen arkadaşlarımın yaşadığı mevcut hikayesiyle ilgili neyi alması gerekiyor? Görmeniz gereken, bilmeniz gereken, düşünmeniz gereken nedir bakalım. Refah. Evren tüm refahını sana veriyor. Almaya hazır ol diyor. Evet, çok güzel bir mesaj. Bolluk, bereket. Bolluk, bereket sadece maddi olarak değildir. Aşktır, sevgidir, huzur, sağlık. Yani burada evren diyor ki sana tüm refahı sunuyor. Sen yeter ki almaya açık ol. Kapatma kendini. Düşüncelerinle de, olumsuzluğa odaklanarak da kapatma kendini. Evet, şimdi bu kartı gördüğünüz anda niyet alın. İsterseniz yorumlara da yazın, mühürleyin. Şu anda evren ihtiyacım olan tüm refahı bana kolaylıkla veriyor. Aldım, kabul ettim deyin arkadaşlar. Çok güzel bir mesaj geldi. Çok güzel bir kart geldi. Duyarlılık. Gittikçe daha duyarlı oluyorsun. Bak, sert ilişkiler, çevreler, durumlar ve kimyasallardan kaçının diyor. Artık diyor ki artık bünyende E, bilincin, ruhun, kalbin artık çok duyarlı. Yani daha hassassın. Eskisi gibi belki gücün yok. O yüzden sert ilişkiden, kavgadan, enerjini düşürebilecek ne varsa, çevren, e, kimyasal katkılı olan ne varsa bunlardan kaç diyor, uzak dur diyor. Sana zarar veren şeylerden uzaklaş diyor ve sonuç kartı. O çok iyi geldi ama. Koşulsuz sevgi. Kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz olarak sev. Diyor ki koşulsuz sevgiyi önce kendinde hisset. Önce kendini sev, kendini de başkalarına da dışarıdan gördüğün ya da seni o insanda ön yargı oluşturacak ne varsa bu şekilde değil, koşulsuz bir şekilde sev. Şey, koşulsuz bir sevgiyle sev. Yani o şekilde gör. Sen o enerjiye, o titreşime girdiğin zaman her şey çok daha güzel, daha dengeli olacak. Evet, inanın çok güzel mesajlar geldi bu konu üzerine de. Sevgiyle, aşkla, şifayla alıp kabul edebilirsiniz. Herkesin en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.